Soya'ya bakalım arkadaşlar. Soya'da da 2023 başlarından beri devam eden bir düşüş trendi ve gördüğünüz gibi son bir yıldır yerini yatay harekete bırakmış durumda. Yatay hareket bandının desteği 950 dolar, direnci 1080 dolardan geçiyor ve orta vadeli yatay hareket, kısa vadeli düşüş trendi. Bakın soya uzun vadeli yükseliş kanal desteğinin de altına gelmiş durumda. Soya son bir yıla baktığımızda 950-1080 dolar aralığında yatay hareket ediyor. Yatay hareket bandının desteğine de oldukça yaklaşmış durumda. Destekte tutunduğu görüldükten sonra desteğin altına stop loss konularak salınım yatırımcısı olarak pozisyon açılabilir. Hedef 1050-1080 dolar aralığında satmak olabilir.